Ve gemi havalanıyor. Arkana dönüp camdan dışarı baktığında bütün gezegenin yok olduğunu görüyorsun. Ve uzayda artık tamamen yapayalnızsın. Bayılmadan önce gördüğün son şey yok olan dünyaydı. Gemin uzayda bir süre savrulduktan sonra sonunda bir gezegenin yörüngesine oturmayı başardı. Telefonundaki yapay zekanın gemiye aktarıldığını gördün ve sana dünyanın yok olduğunu söyledi. Bir süre öylece baktın. Sonrasında panelden neler yapabileceğine bakıp gemiyi incelemeye başladın. Elinde telefonun olduğunu fark ettin. Hemen telefonunu karıştırdın. Ne yapabilirdin? Nelere bakabilirdin? Sonrasında dolabı açtın. Dolabın içinde biraz yemek, bir sürü kitap ve bir silah vardı. Ayrıca laboratuvar deneyleri için bir ekran ve bir de kalkan, ışık içinde meşale. Dolaptan ihtiyacın olan malzemeleri aldıktan sonra silahını denemeye koyuldun. Her zaman bir silah istemiştin ya. Sonunda bir silahın vardı. Sonra navigasyonu kontrol ettin ve ne yazık ki bozuktu. Sen de motor odasını kontrol etmeye gittin ve üzücü sonuçları gördün. Geminin motoru bir teneke yığınına dönüşmüştü. Ne yapabilirdin ki? En azından geminin yapay zekasının bu tür durumlar için kodlanmış prosedürleri vardı. Eğer onları takip edersen hayatta kalabilirdin. Ve geminin yapay zekası sana şu anda yörüngesinde bulunduğun gezegeni keşfetmen gerektiğini söyledi. Sen de geminin ışınlayıcısını kullanarak aşağı inmeye karar verdin. Gezegene ilk indiğinde fark ettiğin ilk şey ışınlanmanın ne kadar gıdıklayıcı olduğuydu. Ha bir de nefes alabiliyor olman. Mısır koçanı mı o? Gerçekten de öyleymiş. Mısırları topladıktan sonra gezegeni keşfetmeye başladın. Karşında bir yaratık gördün. Dost muydu, düşman mıydı? Yaklaştın ve sana saldırmadı. Bu sanırım iyi bir işaret. İlerlemeye devam ettin. Gezegenin havasını içine çektin. Gerçekten de güzel bir gezegendi. Atmosferi fazlasıyla temizdi. Etrafta hayvanlar vardı. Aynı dünya gibiydi. Sığınak veya yardım bulma umuduyla gezegeni keşfetmeye devam ettin. Sonra fark ettin ki dünyadan kalan yaralarını hiç ilk yardım yapmamıştın. Hemen yaralarını sardın ve ilerlemeye devam ettin.
O da ne? Bir insansı figür. Hemen salak gibi gidip konuşmaya karar verdin. O da sana yakındaki madende değerli şeyler olduğunu söyledi. Sen de her normal insan gibi bu insansı figürün bütün her şeyini çalmaya karar verdin. Her şeyini ama. Ve kasalarında ne bulduysan kendine aldın. Her bir şeyi. Ne bulduysan. Sen bu varlığı soymaya devam ederken aklından tonlarca düşünce geçiyordu. O da bir insan mı? Bir amacı var mı? Burada ne yapıyor? Derken madene girmeye karar verdin. Ve maden de kasalarla doluydu. Bahsettiği değerli şeyler bunların içinde olmalı diye düşündün. Ve kasaları boşaltmaya başladın. Henüz daha madenin girişindeyken sana iki tane kan hırsıyla bürünmüş yarasa saldırdı. Ve o an aklında iki düşünce vardı. Ben nişan almada gerçekten berbatım. Ve sanırım bu gezegendeki her şey barışçıl değil. Nereye kaçtıysan kaç, her yerde daha fazla yaratık vardı. Sen de canını kurtarmak için madenden dışarı çıkmaya karar verdin. Berbat nişancılığına rağmen bir şekilde yarasalara vurmayı başarıyordun. Sonrasında başka bir yaratık daha geldi. Ve sen de öbür tarafa kaçmak zorunda kaldın. Sanırım nişancılığım gelişiyor diye düşündün. Ama aslında hala berbattın. Berbatsın. Ve sen orada canın için savaşırken bu insansı figür öylece yürüyüp gitti. Yani bu kadar umurunda değil miydi? Seni bir tuzağa mı çekmeye çalışıyordu? Aklında tonlarca düşünce vardı. Derken canını kurtarmayı başardın. Ve o an bir karar aldın. Evet, kılıcı da kullanmalıyım. Silahın yanında kılıcı kullanmaya karar verdin. Ve madene geri dönmeye karar verdin. Madende biraz ilerleyince açtığın kasaların birinde bir yay buldun. Daha ne kadar ilkelleşebilirim ki diye düşündün ve yayı denemeye koyuldun. Pek işine yaramayacak olsa da yine de yay hoşuna gitmişti. Sen de madende ilerlemeye devam ettin. Madendeki odaları incelemeye koyuldun. Bir çıkmaza geldin ve geri dönmeye karar verdin. Sonra yine bir yarası saldırdı. Sen de hemen yayını çektin tabii ki. Berbat nişan almana rağmen. Birkaç tane kötü atıştan sonra aklına aldığın karar geldi. Ve sen de onun işini kılıcınla bitirdin.
Madende biraz ilerledikten sonra bir kamp alanı kurdun. Ve çok acıktığın için hemen kamp ateşinde bulduğun mısırları pişirdin. Burada kamp yapabileceğini düşündün ve sandıkları açtın. Sonra aniden bir hırıltı duydun. O da ne? Sana pusu kurulmuştu. Yine bu yarasalardandı ve bu sefer çok fazlalardı. Sen de yine canın için savaşmaya başladın. Ve arkada bir şey daha vardı. Ne olduğunu göremiyordun ve sana tükürüyordu. Yaklaşınca çok çirkin bir şey olduğunu gördün ve kılıcınla parçalara ayırdın. Sonunda biraz dinlenmeyi hak etmiştin. Güzel bir uykudan sonra pişirdiğin mısırları yemeye karar verdin. Ve mısırları yerken aklından bir sürü şey geçiyordu. Bu gezegen düşündüğüm kadar iyi olmayabilir mi? Ve bu kamp alanında kim yaşıyordu? Ve şu an nerede? Mağarada ilerlemeye devam ettin. Daha fazla kamp alanı buldun. Ve düşündün, burası gerçekten eskiden kalabalık olmalı. Onlara ne olduğunu tahmin edebiliyorum dedin. Ve onlardan biri olmamak için buradan çıkmaya karar verdin. Ama tabii ki mağara yaratıklarla doluydu. Ve senin çıkabilmek için onları temizlemen gerekiyordu. Yoksa onlar seni temizlerdi. Sen de her zaman gibi tabancanı kullandın bir sebepten. Sonradan aklına geldi. Senin süper bir kılıcın vardı. Ve bu sayede mağaranın çıkışına doğru yöneldin. Daha fazla kamp alanı buldun. Ne kadar insan yaşamış olabilirdi ki burada? Daha fazla yaratık buldun. Ne kadar insan öldürmüş olabilirler ki diye düşündün. Sonunda çıkış yolunu buldun ve çıkmaya hazırlandın. Mağaradan çıkarken fark ettin ki yağmur yağıyordu. Gerçekten bir sığınak bulman lazımdı ve bu insansı figüre güvenmediğin için yola çıktın. İleriden hırıltılar duymaya başladın. Ne olduğunu kontrol etmeye gittin. İki tane devasa yaratık seni avlamaya çalışıyordu. Sen de tabii ki canını kurtarmak için kılıcını çektin ve savaşmaya başladın.
Yaratıkları tereyağı gibi kestin. Bu kılıcın çipi gerçekten gelişmiş olmalı diye düşündün. Ve tabii ki her fight'ta bulunan fırsat canavar da oradaydı. Sana son darbe vurmaya çalıştı ama yeterli değildi. Yine hayattaydın ve kalacaktın da. Sığınak aramaya devam ettin. Birazdan yapacağın şey için gurur duymuyordun. Ama artık onu kullanamazdı ve belki senin işine yarayacak bir şey vardır diye mezarı kazmaya karar verdin. Eh, pek varlıklı değilmiş deyip yoluna devam ettin. Gerçekten bir sığınağa ihtiyacın vardı. Umarım yakın zamanda bulurum dedin. Sonrasında karşına küçük bir yaratık çıktı ve sen de neden hedef alma yeteneğimi bu yaratık üstünde geliştirmiyorum dedin. Fakat ne yazık ki hedef alma yeteneğin geliştirilemeyecek kadar berbattı ve bunu asla kabul edemiyordun. Derken sana doğru bir yaratık geldi ve alev üflemeye başladı. Sen de anlık bir refleksle onu paramparça ettin. Derin bir nefes aldın ve yoluna devam ettin. Daha fazla mısır topladın ve daha fazla mısır topladın. Büyük bir dağa tırmandın ve şaşırtıcı bir şekilde yoluna devam ettin. Sonrasında karşına büyük bir yaratık geldi ama savaşmamayı tercih ettin. Tam nasıl hayatta kalacağım derken karşına kocaman bir ev çıktı. Sen de sonunda sığınak buldum diyerek eve girmeye karar verdin.